Evet, öncelikle galibiyetten dolayı takımımı kutluyorum. Ee, Şanlıurfasporlu kardeşlerimizi de kutluyorum. Çünkü iki takım için de zor bir hava vardı. Sıcaklık bayağı bir vardı. Bu sıcak havada e, mücadele etmek, oynamak kolay değildi. O yüzden iki takım e, futbolcu kardeşlerimi de tebrik ederim. E, maça gelirsek kazanmak için geldik buraya. Tüm konsantrasyonumuz kazanmak üstüneydi. Rakibimizi iyi analiz ettik. Tabii e, bir hafta içi bir hoca değişikliğine gittiler. İrfan Hoca tecrübeli bir hoca. E, o yüzden e, biz de tabii ona göre önlemlerimizi aldık burada. Maça da <clears throat> tam zaman zaman istediğimiz, maçta da istediğimiz şeyleri yaptık. İstemediğimiz e, durumlar da gelişti. Öne geçtik. Çok basit bir şekilde bireysel hatadan golü yedik. Önemli değil. Bunlar hep maçın içinde oluyor ama e, genel anlamda e, takımımın gösterdiği mücadeleden dolayı memnunum. E, tabii daha farklı girdiğimiz pozisyonlar da oldu. Rakibin de e, birkaç tane ciddi pozisyonu oldu. Ya sonuçta buradan galip dönmek önemli. Biz üç haftadır kazanamıyorduk. İyi oynamamıza rağmen kazanamıyorduk. Rakiplerimiz iyiydi ama iyi oynamamıza rağmen kazanamıyorduk. Bu da tabii bizde birazcık e, kazanma stresini e, ortaya çıkardı biraz. Ama bu karşılaşmada çok şükür galip geldik. O yüzden e, mutluyuz. Kardeşlerimi de kutluyorum. Futbolcu kardeşlerimle de gurur duyuyorum. Daha iyi olacağız inşallah. Şanlıurfa Spor Kulübü'ne de başarılar diliyorum. E, futbolcu kardeşlerime de başarılar dilerim.
Sorusu olan var mı?